Mesela M R çekilecek.
Evet.
Ciddi bir para. Bu farklı hastanelere, özel hastanelere göre farklılık gösteriyor.
Fiyat aynı. Şey, fark fiyat değişiyor. Yani sos, sağlık uygulama devrindeki fiyat birbirine çok benzer. Yani hastane sınıflarına göre, yani devlet hastanesi, özel hastanesi, e, üniversite ayrımı var ama özel hastanesinin fiyat aynı. Değişmiyor. Aynı fiyat hepsi için. Ama alacağı ilave ücret hastanenin <laughs> sınıfına göre değişiyor.
Şöyle yapalım mı? Şu hastane sınıfını biraz daha açalım mı?
Tabii.
İzleyicilerimizden sorular geliyormuş. Hastaneler neye göre sınıflandırıyor? Bu sınıflandırmalara göre fiyat ne kadar değişiyor?
Zahide, çok özür dilerim sizin o sözünüzden şunu söylemek istiyorum. Yani bir özel hastaneye de gitseniz, devlet hastanesine de gitseniz, eğer S G K'lı iseniz ve o hastane S G K ile anlaşmalı ise her şey sanki taksimetre gibi, yani hiçbir şey kafadan söylenemez.
Evet.
Bunu bilmek lazım.
Aynen öyle. Evet.
Onun mutlaka orada bir ücretlendirme listesi var, orada bir tabelası var. Ücretlendirme listesinin üstünden yüzde kaçla çarpılacağı belli. Onun için bunları istemek hakkınız. Yani her şey belli. Hastane kafasına göre sizden bir kuruş bile alamaz. Bir kere bunu bilelim.
Pazar, alamaz, pazarlık yapamaz.
Pazarlık da yapamaz. Şimdi siz bize sınıfları söyleyin. Neye göre ve ne, nedir sınıflar?
Tabii. Şimdi e, sınıflandırma aslında iki bin on yılında başladı. O tarihe kadar bütün hastaneler yüzde otuz alıyordu. Herkes fark alıyordu. Ama hastaneler bu yüzde otuzun az olduğunu, daha çok almaları gerektiğini iddia edince kanun çıkardılar. Dediler ki yüzde yüze kadar alabilir. Kimin yüzde yüze kadar alacağını da Bakanlar Kurulu karar verdi dediler. Bakanlar Kurulu dedi ki ben hastaneleri beş sınıfa ayırdım. Birinci sınıf olanlar yüzde yetmiş, ikinci sınıf olanlar yüzde altmış diye yüzde otuza kadar beş dilim ayırdım dedi. Sınıflandırmayı da Sosyal Güvenlik Kurumu yaptı. Sağlık Bakanlığı beraber. Yaparken de kriterler şuydu. Bir, personel durumu. İki, araç gereç durumu. İleri tetkik var mı yok mu? Üç, bina durumu. Dört, en önemlisi kaç dalda Sosyal Güvenlik Kurumu'yla sözleşmesi var. Harika bir hastane olabilir şu üçü. Ama Sosyal Güvenlik Kurumu'yla bütün dallarda sözleşmesi yok ise, yani
Bütün dallar derken?
Bütün branşlar, kadın doğum, dahiliye,
bütün doktor.
Kadın doğum, iç hastalıkları,
çocuk, cerrahi, kalp
Evet, aynı.
dahiliye.
damar
Evet, bütün dallarda olabilir veyahut da bazı hastaneler görüyoruz. Sadece kalp damar cerrahisinde sözleşmesi var. Başka dallarda yok. Bu hastane bizden yüzde otuzdan fazla alamaz. Ama bütün branşlarda varsa geneli yüzde yetmiş oranda alma hakkına sahip. Genelinden bahsediyorum. Tüm dallarda varsa. Çünkü diğer sahipler, yani alet, edevat, personel, bina genelde birbirine yakın hastaneler için. Burada en büyük kriter kaç dalda Sosyal Güvenlik Kurumu'yla sözleşme yaptı. Son olarak söyleyelim, kaç dalda yaptı derken geçmişte böyle bir hak vardı. Şimdi yeni yasayla, yeni uygulamaya göre hastaneler tek bir dalda, bir, birden çok dalda değil, tüm dallarda Sosyal Güvenlik Kurumu'yla sözleşme yapmak zorunda.
yapmak zorunda.
Geçmişten gelen birkaç hastane var, onlar devam ediyor şu anda. Dediler ki tahlillerim de bitti, ameliyat dediler.
Ha.
Sallıyorum, fıtık ameliyatı dediler.
Ha.
Sağlık uygulama tebliğine göre fıtık ameliyatı dört yüz elli lira. Yani benim için dört yüz elli lira fıtık parası verecek devlet o hastaneye. O da benden yine yüzde yetmişe kadar, oranın üç yüz seksen lira kadar benden fark isteyebilir. Bitti her şeyim.
Ben hastanede taburcu oluyorum artık. Taburcu olurken de çıkışımda oradaki görevli düğmeye basıyor. Medula sistemi üzerinden faturam Sosyal Güvenlik Kurumu'na gidiyor.
Hangi sistem üzerinden?
Medula.
Yani direkt elektronik olarak.
Direkt elektronik olarak. Hani şu yılan başlı kadın var ya, Medusa.
Ha, Medusa.
O Medusa'dan benzeri Medula. E, e, yani bir birleş, hepsi birleşilen yerde.
Medula şey demek. Beyin, beyin, beyincikle ilgili. Evet. Evet.
Tamamı, tüm dallar orada birleşiyor. O
Yani devlet benim, ben nereye gittim, ne yaptım, hangi tahlilim, hangi ama hepsinden anında haberdar.
aynen.
Ne kadar ödedim hepsinden anında haberdar oluyor.
A, aynen hepsinden elektronik fatura oraya gidiyor. Elektronik fatura sonrasında hastane benim paraları, benim için harcadığı paraları bir ay içinde veya ilk başta da kırk beş gün içinde e, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan tahsil ediyor. Bu arada bana da o farklarla ilgili fatura verecekler. Para ödedim ya veya ödeyeceğim ya veya sen tabii hemen paramı zaten faturayı görmeden para ödememek gerekiyor.
Hemen alabiliyorum değil mi onu?
Önce para sonra fatura değil. Önce fatura sonra para. Ki kaç para ödediğimi, neye ödediğimi görebileyim. Bana faturamı ver, fiş değil, faturamı ver, tek tek yazsın, ben de parasını ödeyeyim diyeceksiniz. Faturada yazan rakamdan daha çok para ödemeyeceksiniz. Efendim faturanız üç yüz lira ama sizin borcunuz altı yüz lira. Nerede? O üç yüz liranın belgesi nerede diye soracaksınız. Ve belge yoksa para ödemeyeceksiniz.